Ataşbey ürün tanıtım videomuza hoş geldiniz. Sizlere Volem'in marka oldu seksen yirmi dokuz Elfeneri Işıl'dan tanıtımını yapacağım. Ürün markası tarafımızca değiştirilebiliyor. Şu anda elimizdeki stok Volemi marka. Ürün kutusundan çıkardığımız zaman bizi bu şekilde karşılıyor. Kutu içerisinde başka neler varmış bakalım. Bir adet de şarj kablosu bulunmaktadır. Ürünümüzün ön panelinde şu şekilde bir panel mevcut. Yan tarafında güneş enerji paneli, U S B girişi ve şarj girişi mevcut. Ön tarafında da bir adet feneri mevcut. Çalıştırıyorum. Birinci bastığım zaman ön taraftaki fener çalışıyor. İkinci basışımda yan tarafındaki ışık çalışıyor. Üçüncü basışımda küçük fener çalışıyor. Dördüncü basışımda ise cihaz kapanıyor. Cihazımızı şarj etmek için şuradaki girişe şu şekilde şunu da, e, şarj başlığıyla şarj edebiliyoruz. Şarja taktığınız zaman şurada kırmızı ışık yanacaktır. Mesela şu anda bulunduğum ortamın ışığından bile güneş enerjisi az da olsa şarj edebiliyor. Üstünü kapattığım zaman ışık tamamen koyu renge dönüyor. Şu anda ışık rengi biraz da olsa açıldı. Ürünümüzün genel olarak özellikleri bunlardır. Kutu üzerinde ise İngilizce olmak üzere özellikleri mevcut. Şurada İngilizce şekilde neresinin ne işe yaradığını göstermektedir. Kutu üzerinde de dört adet renk gözükmekte. Fakat şu anda stoklarımızda sadece görseldeki renk mevcuttur.